De teknoloji bizim bilgili hocalarımız hani bir
İsterseniz Mucit Park Instagram sayfası.
Tamam tamam.
Bakın, dünyanın her yerinde genç işsizliği bir ülkenin ortalama işsizlik oranı, oranından daha yüksektir. Bakın, son üç senedir bizim genç işsizliğimiz sekiz puan birden düşmüştür. Biz bu son üç yılda var olanın üzerine bu kadar fark yaratacak bir yatırım, sanayi gelişimi, iş fırsatı olmadı. Nasıl oldu bu? Aslında burada üretici, burada işe ihtiyacı olan kesim birbiriyle buluşamazken, buluştuğunda da aradığı niteliği bulamazken, bu biraz önce saydığım bu e, erken dönem kariyer araçlarını kullanan gençler artık o şirketlerle henüz öğrenciyken buluşmaya ve iş, işe teklif almaya başladılar. Aslında arzla talep doğru bir şekilde buluşmuş oldu. Yani biz Türkiye'nin dört bir yanındaki üniversitelere fırsat eşitliği çerçevesinde şeffaf, hesap verebilir ve liyakati önceleyen bir sistemi kurduk ve şu anda da yaşadığını sizler de görüyorsunuz. Covid döneminde sadece doktorlara, sağlık personeline ve yazılımcılara ihtiyaç olmuştu. Şu anda batılı ülkeler bizim her meslek grubundan gençlerimize kapılarını sonuna kadar açtılar arkadaşlar. Evet, Türkiye artık hiçbir gelişmiş ekonominin insan kaynağı deposu değildir. Çünkü ülkenin kendi insan kaynağına kendisinin ihtiyacı var. Bizim coşkuyla dünyayla rekabet eden bir endüstrimiz var, bir savunma sanayimiz var, S T K'larımız var. Yani aslında Türkiye artık kendi insan kaynağını kendi içerisinde değerlendirebilir duruma geldi.
yirmi birinci yüzyıl Türkiye yüzyılı olacak. İşte sevgili gençler, sizin sayenizde olacak bu. Bakın, dünyanın huzura ihtiyacı var, barışa ihtiyacı var, dünyanın refaha ihtiyacı var. Gözümüzün önünde yirmi birinci yüzyılda yetmiş günden beri kadın, çocuk, bebek, sivil yirmi bir insan katledilirken dünyanın sesi çıkmıyor. Tek gür ses Türkiye'den çıkıyor. En yiğit ses Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan çıkıyor. Türkiye'nin sesi, Sayın Cumhurbaşkanımızın sesi sevgili gençler size güvenerek çıkıyor. Onun için kendinizi iyi hazırlayın. Bu fuarlar yirmi birinci yüzyıl Türkiye'sinin işaret fişekli, fişekleridir.
Medeniyet yolculuğumuzda bu tip organizasyonlar kurumlarımızda görev alacak gençleri yetiştirerek ülkemizin hızla kalkınmasına, büyümesine imkan sunacak bir çalışma modeli olduğunu hep beraber görmekteyiz.
Bölgesel kariyer fuarı coğrafi farklılıklar gözetmeksizin üniversite öğrencilerine ülkemizin ve dünyanın geleceği için önemli birer yetenek olduklarını hissettirilmesi, istihdam konusunda fırsat eşitliği sağlaması açısından oldukça önemlidir.